Elif kalkan nerede? Televizyonu görüyorsun.
Görüyorum.
TRT çocuğu açayım.
Aç. Ama sezonda çıkalım bence. TRT çocuklar.
Hmm.
<laughs>
Sen civcivleri sevdin mi bugün?
He?
<laughs> Civcivleri sevdin böyle böyle. Dokundun mu öyle?
Baba ama ona bir şey yapar. Ördekleri sevdim baba.
Heh.
Bana Osman takılı alsana orada.
O yumurtalı. Tamam. Zaten o civcivler büyüdüğü zaman yumurta yapacaklar hepsi.
Evet.
Hepsi.
Ama bence civcivi onun içine koyalım. Çünkü ama sen aldın ya akşam ben uyuyunca sonunda ondan almıştım.
Evet, bir ara almıştım evet. Hatta 2 3 tane almıştım.
Sonra hepsi gelmiş poşette.
Evet. Gene alırız.
Ama bir tanesi burası poşette patladı.
Tamam, gene alırız. Bir şey olmaz.
Zaten belli değil ya.
Evet.